İyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler olsun. Günaydın. Günaydın. O bu Ayşe ablaymış.
Günaydın, iyi yürüyüşler.
Günaydın.
İyi yolculuklar.
Size de.
İyi yürüyüşler hepinize.
Sağ ol.
Çıkış güzel, çıkış.
Gel.
Günaydın. Bugün 25 Şubat 2024 Pazar. Parkurumuz Belevi Keçi Kalesi Sağlık. Ahmetlere gidiyorduk. Bu sene Sağlık'a ilk defa gideceğiz. Hava hafif bulutlu, 18 derece. Çok güzel bir havamız var. Grubumuz 17 kişi. Yeni gelen arkadaşlar var. Umarız bir daha devam <laughs> ederler bu yoldan. İyi yürüyüşler diliyorum.
İyi yürüyüşler olsun.
Yola da gülüyorlar. Kötü yoldur diye.
Evet.
Güzel güzel, hafif çıkışlı, keyifli bir yol.
Güzel yol.
Ben yürüyüşleri seviyorum. Bugünkü de çok güzel. Herkese iyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler olsun.
İyi yürüyüşler. O oradan gelen o çay ne? Onun adı ne acaba? Erkenden kahvaltı yaptı ya evinde.
Oyalanmadık.
Yeni yemedi yani.
Keçi Kalesi'nin çok güzel bir patikası var. Sürekli durmadan böyle taşlık çıkıyorsun. Aşağıda eğer İzban'la gelirseniz şeyi var. Belevi çıkışından tabela var. Oradan başlayabilirsiniz. İşaretler yenilenmiş sanki. İşaretleri de takip ederseniz yavaş yavaş çıkabilirsiniz.
Haydi yolu.
Keçi Kalesi zaten tarihi bir kale. Bu yolda eski tarihi yollardan Efes Mimas Yolu grubundan Efes Yolu grubuna giriyor. Yürüdüğümüz yolda ara sıra Kral Yolu dediğimiz kaldırımlar, taşlar var. Çok güzel parkur. Manzaramız da çok güzel.
Manzara harika zaten, baksana.
Evet. Karşıdakinin ne olduğunu bilemedik ama. Gölet mi, su birikintisi mi onu anlayamadık. Baraj mı?
Baraj mı, değil mi?
Baraj orada yok herhalde.
Bilen varsa yazsın.
Bilen varsa yorumlarda buluşalım. Evet, gittikçe yükseliyoruz. Az kaldı Keçi Kalesi'ne.
Az sonra oradayız.
İlyas Salman.
Hayır ya.
Ya kim?
Münir Özkul'un neyi?
Evet, Keçi Kalesi.
Meyve zamanı zaten.
Ama ben bıraktım çantamı.
Tamam, bırakabilirsin. Yani. Hani buraya çık. 50 metreden çıktık. Yani 315 metre yükselmişiz yani.
315 metre yüksekteyiz şu anda.
Evet,
Aşağısı belevi.
415. İleri. Oradan içeri.
Her geldiğimizde bir taraflar yıkılıyor.
Şu anda kalenin içindeyiz.
İçeri gireceğiz, içeri.
Ama hiç bakım falan yok tabii ki.
Ay, dağların tepesine çıktık, ne güzel.
Arkadaşlar böyle oraya dikilelim. Gel şöyle o haliyle. Hayır, önce buraya bir dikilin.
Danke schön.
Tamam peki.
Fazla oyalanmayın diyor. 23 dakika olmuş geleli. Onu söylüyor.
Kaç kat varmış bak.
Doğru bak, o karşıyı çekeceğim bak.
Son gelenler. Evet, meyve molamız şimdi. Meyve yiyorlar.
Parkur düzlüğe ulaşınca herkes koştur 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 önden gidiyor. Biz garipler de böyle arkada kalıyoruz işte.
Ayla abla bizim tempoda yürüyemez. Dede görünmüyor şu anda. Arkayı bekleyeceğim. 300 olmuştur. Ondan sonra gideceğiz.
Daha çıkacakmışız. Karşıda atlar.
Oba oba.
Yemek molası için durduk. Manzaramız güzel. Gayet güzel.
Hakikaten Hasan Hasan, buraları bilmiyorsunuz. 25 senedir dağcı, buraları bilmiyor.
Ülek.
Ne?
Ülek.
Bak biliyordum iyice.
Yaşlanmış ya. Hayret bir şey ya.
Yani o şey için fazla bulunmayabilir de bizde aslan ya çok soyusun.
Benim adım Hasan, biliyorsun değil mi?
Çankırı da azdı.
Hasan, Hasan.
Yemek manzaramızı gösteriyorum şimdi bak böyle.
Hasan bak ben
Az kaldı şimdi sağlık köyüne doğru ilerliyoruz.
Burada okumamışsınız. Bir, 20 Nisan sabahı geleceğiz.
Hey, güzelliklere bak.
23 sabahı.
Ne güzel renkler. Evet.
Hülya, şurada bir demet var, çok güzel bak.
Ailecek bunlar bak.
Yalnız ben sana yardım edeceğim orada, dur.
Ay, çok güzeller Mine.
Ay teşekkür ederim. Ay sen çok güzelsin.
Hem seviyesini hem çevirmeli.
Aa, gidiyorlar.
Korktular onlar şimdi. Gelin çocuğum, gelin gelin. Gelin.